10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutlamak için sizi ziyaret etmiştik. Orada yine bir araya gelmiştik. Gazetecilerimizin sorunlarını biliyoruz. O günde paylaştığım üzere bu sorunların çözümü hem dünya genelinde sorunlarla karşılaşıyorlar hem ülkemizde de sorunlarla karşılaşıyorlar. Bunların çözümü yapılabilecek, sorunlar giderilebilecek düzeyde. Yani her şey insana dair ama siz ülkelerin, tarihin tanıklığına ışık tutuyorsunuz. Tarih yazıyorsunuz yaptığınız haberlerle, yazdığınız makalelerle, haberlerle. Dolayısıyla tarihi biz daha çok yakın tarihi, daha çok basın yoluyla öğrenmiş bulunuyoruz. Ve sizlerin aracılığıyla öğrenmiş bulunuyoruz. Bu kapsamda davetimizi kabul ettiğiniz, birlikte kahvaltıya katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle belediye başkanımız cemiyette ziyarette bulunmuşlardı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Çiçeklerini aldık, kendilerine teşekkür ediyoruz. Ama bir de bu şekilde yuvam tesislerinde bir araya getirdi bizleri. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Basın günümüzde gerçekten çok zor. Belki Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca en zor döneminden geçiyor. Birçok etkeni var. Ben bunlara ayrı ayrı girmek istemiyorum, vakit almamak için. Bağımsız, tarafsız, özgür gazeteciliğin ne kadar baskı altında olduğunu hep beraber görüyoruz. Bunun bir örneği olarak sadece rakamsal olarak bir şey arz etmek istiyorum. Son 7-8 yıl içerisinde Türkiye genelinde yerel gazetelerden basın ilan kurumuna bağlı ilan alan gazete sayımız 2000'lerden bugün 800'lere gerilemiştir. Bu illerimizde, ilçelerimizde bu mesleği sürdürenlerin basın mesleğinden uzaklaştığı anlamına gelmiyor. Her türlü ekonomik koşulların son derece bozulduğu, aba altından sopanın gösterilip çok yüksek cezalarla karşılaşıldığı bir dönemi yaşıyoruz. Bundan maalesef ilimizde bildiğiniz gibi payını aldı. Şu salonda bulunan ve gazete sahibi olan, günlük gazete sahibi olan iki arkadaşımız da bu cezalara son derece yüksek, ciddi cezalarla karşılaştılar ve halen karşılaşıyorlar. Bildiğim kadarıyla bir arkadaşımıza yine bir mahsup geçtiğimiz ay geldi.
Ülkemizde asgari ücretin ne kadar düşük olduğunu tüm toplum kabul ediyor.
Biliyor. Evet.
Ama bu asgari ücretin bir tık yükselmesiyle birlikte basın sektöründe gazete işverenlerine getirdiği yük çok farklı. Bu neden önceki yıllarda bu asgari ücret veya çeşitli giderlerdeki, enflasyona bağlı giderlerdeki artışın yanı sıra Basın İlan Kurumu bir dönem bunu şeyde uyguladı mesela, koronavirüs döneminde uyguladı. Yılda bir kere değil, ücret zammını iki kere yapmış idi. Ama günümüzde bir yıl enflasyonla mücadeleyle uğraşırken yılda bir kere ve enflasyonun çok altında kalan sütun santim usulü zamların artık dayanılmaz hale gelmesi ortada. Keza getirilen çok garip bir takım cezalar nedeniyle de açıkça şunları söylediler yıllarca: birleşin cezadan kurtulun. İşte 800 lira düşürdü. İlimizde de 4 tane il günlük gazetemiz 2'ye düştü. Tamamen sebebi bu cezalardır. Cezalar ortadan kalktı. Yani gazete kendini kapattı, ceza ortadan kalktı. Böyle de bir usul var. Maalesef Ayancık'ta bir arkadaşımız tamamen kapatmak zorunda kaldı. Çünkü yediği ceza 560 bin liraydı. Ayancık gibi bir yerde o parayı çıkartmak bir yıl çalışsanız mümkün değil.